Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun altmış ikinci maddesinde ise e, grev ve lokavt yapılamayacak e, işler belirlenmiştir. E, bunlar şu şekilde: can ve mal kurtarma işleri, e, cenaze işleri ve mezarlıklar, şehir şebeke suyu, elektrik, doğalgaz, petrol üretimi ve tasfiyesi, dağıtımı, e, nafta veya doğalgazdan başlayan petrokimya işleri, Milli Savunma Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, e, kamu kuruluşlarında yürütülen itfaiye ve hastanelerde grev ve lokavt yapılamayacağı e, altmış ikinci maddede açıkça belirtilmiş. E, yine e, başladığı yolculuğu yurt içindeki varış yerlerine, e, yerlerinde bitirmemiş deniz, hava, demir ve kara ulaştırma araçlarında da grev ve lokavt yasağı var. E, bu e, iş yerlerinde, iş kollarında e, herhangi bir şekilde grev ve lokavt e, uygulanamamakta. Uygulansa dahi kanun dışı grev olarak nitelendirilmekte. Ee, yine aynı maddenin ikinci fıkrasında Cumhurbaşkanı'nın genel hayatı önemli ölçüde etkileyen doğa olaylarının gerçekleştiği yerlerde e, bu, bu olayın devamı süresince e, gerekli gördüğü yerlerde grev ve lokavtı yasaklama yetkisi bulunmakta. E, bu yasakta yani gerekli görüldüğü e, şeklinde kanun maddesinde yer aldığı için e, yoruma çok açık. Yani ne şekilde gerek görüldüğü, hangi şartlarla olabileceği e, geniş bir kapsamda açıklanmamış. Yalnızca e, genel hayatı önemli ölçüde etkileyen doğa olayları diye e, belirtilmiş. Burada da Cumhurbaşkanı'nın yasaklama yetkisi olduğu için yani pratik hayatta e, grev hakkının engellendiğini söyleyebiliriz. E, aynı kanunun yine o altmış üçüncü maddesinde e, kanuni bir grevin e, genel sağlığı veya milli güvenliği e, bozucu nitelikte ise bu uyuşmazlıkta Cumhurbaşkanı'nın erteleme yetkisi bulunmakta. Yani e, Cumhurbaşkanı genel sağlığı veya milli güvenliğini, milli güvenliği bozucu nitelikte olarak düşündüğü bir grevi e, tamamen kendi takdir yetkisiyle erteleyebilmektedir. Burada genel sağlık veya milli güvenlik kavramı ve yoruma fazlasıyla açık olduğu için hani bunların kapsamı da net bir şekilde belirlenememekte. E, zaten günümüzde de çokça grevin e, milli güvenliği bozucu nitelikte olduğundan ertelendiğini görüyoruz ama ne şekilde, ne sebeple milli güvenliği ya da genel sağlığı bozduğuna dair pek bir e, yorumlama yeteneğimiz olmuyor. Çünkü tamamen Cumhurbaşkanı'nın yetkisinde. E, o yüzden bu da bir engel olarak karşımıza çıkmakta.